29 Ocak, 4 Şubat haftasının genel etkilerine bakalım. Merkür ve Mars'ın Oğlak Burcu'ndaki kavuşumu, hedeflere odaklanma ve enerjinizi somut, başarılı projelere yönlendirme potansiyeli sunuyor. Bu, özellikle iş veya kariyerle ilgili konularda güçlü bir etki yaratabilir. Uranüs'ün Boğa burcundaki retrosunun tamamlanması, maddi konularda veya değerlerle ilgili alanda beklenmedik gelişmelere işaret ediyor olabilir. Geçmişten gelen maddi konuların çözümü veya yeni bir değerlendirme süreciyle karşılaşabilirsiniz. Oğlak burcundaki Merkür'ün Neptün ile olan uyumlu etkileşimi, iletişimde esneklik ve yaratıcılığı destekler. Pratik düşünceyle hayal gücünü birleştirerek, derin anlayışlar elde etme fırsatınız var. Bu hafta hedeflerinizi gözden geçirin, enerjinizi somut projelere yönlendirin ve maddi konularda dengeli bir yaklaşım benimseyin. Beklenmedik değişikliklere karşı açık olun ve değerlerinizi gözden geçirme fırsatını değerlendirin. 29 Ocak, 4 Şubat haftası, burç yorumlarınıza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Koç ve yükselen Koç. İş ve kariyer konularında beklenmedik ve yenilikçi fırsatlar gelebilir. Bu hafta rutinden sıyrılarak yaratıcı düşünce ve fikirlerinle öne çıkabilirsin. İş alanında değişikliklere ve gelişmelere açık olman, senin için olumlu sonuçlar doğurabilir. İşinde yaratıcılığını kullanmak, insanlarla iletişim kurarken empatik olmak seni daha başarılı kılabilir. Güçlü bir motivasyon ve enerjiyle, işlerini daha verimli bir şekilde yönetebilir ve başarıya ulaşmak için adımlar atabilirsin. Boğa ve yükselen Boğa. Bu hafta yüksek öğrenim, seyahat, felsefi düşünce ve kişisel gelişim alanlarında büyük fırsatlar getirebilir. Zihinsel açıdan parlak ve ilham verici fikirlerinle öne çıkabilir ve çevrendeki insanları etkileyebilirsin. Beklenmedik fırsatlarla karşılaşabilir ve bu fırsatları değerlendirerek hayatında olumlu değişimlere kapı aralayabilirsin. Motivasyonunu artırmak, hedeflerine odaklanmanda ve cesurca adımlar atmada sana yardımcı olabilir.
İkizler ve yükselen ikizler. Bu hafta finansal açıdan beklenmedik fırsatlar ve olumlu gelişmelerle karşılaşma potansiyeli taşıyorsun. Yaratıcılığını finansal stratejilerinde kullanabilir ve riskleri daha bilinçli bir şekilde yönetebilirsin. Harcamalarını gözden geçirme ve tasarruf planları yapma zamanı olabilir. Aynı zamanda finansal hedeflerini gözden geçirerek uzun vadeli planlarını güçlendirebilirsin. Yengeç ve yükselen yengeç. Hafta boyunca sevdiklerinle daha fazla vakit geçirmek ve onlarla daha derin bağlar kurmak için fırsatlar bulabilirsin. Beklenmedik fırsatlarla karşılaşma olasılığın yüksek. Bu fırsatları değerlendirerek ilişkilerde ve işbirliklerinde yeni projelere adım atabilirsin. Partnerinle birlikte yeni projelere girişebilir veya ilişkinizi daha ileri bir seviyeye taşıma şansını değerlendirebilirsin. İlişkilerinde dengeyi bulmak ve birlikte güzel anılar biriktirmek için bu haftayı değerlendirebilirsin. Aslan ve yükselen aslan. Enerjin ve kararlılığın, iş projelerini yönetme ve günlük görevleri daha etkili bir şekilde yerine getirme konusunda sana büyük bir avantaj sağlayabilir. Bu hafta hedeflerine odaklanarak, disiplinli bir çalışma rutini oluşturma ve görevleri başarıyla tamamlama şansın var. Ayrıca iş arkadaşların ve patronunla iletişimde anlayışlı ve işbirlikçi bir tavır sergileyerek, iş ortamında olumlu ilişkiler kurabilirsin. Disiplin ve yaratıcılığı bir araya getirerek, işindeki başarıyı daha da artırabilir ve hedeflerine bir adım daha yaklaşabilirsin. Başak ve yükselen Başak. Yaratıcılığını ve yeteneklerini daha da geliştirmek için harika bir zaman olabilir. Bu dönemde hobilerine veya ilgi alanlarına odaklanmak, yeni projelere başlamak ve kendini ifade etmek için cesur adımlar atmak sana büyük bir tatmin sağlayabilir. Romantik ilişkilerde veya sosyal etkinliklerde yeni insanlarla tanışma şansın olabilir. Bu hafta içindeki potansiyeli keşfetmek ve kişisel ifade alanında ilerleme kaydetmek için harika bir fırsat sunabilir. Terazi ve yükselen terazi. Bu hafta evindeki huzuru artırmak, aile bağlarını kuvvetlendirmek ve sevdiklerinle uyum içinde yaşamak için güzel bir fırsat sunabilir.
Ev ve aile alanında güçlü bir iletişim kurabilir ve aile üyelerinle daha yakın ilişkiler kurma fırsatını değerlendirebilirsin. Evle ilgili beklenmedik değişikliklere açık olabilir ve bu değişiklikleri olumlu bir şekilde karşılayarak iç huzurunu güçlendirebilirsin. Yaratıcılığını ev düzenine veya aile ilişkilerine yansıtarak içsel bir denge ve uyum bulabilirsin. Akrep ve yükselen akrep. Bu hafta çevrendeki insanlarla daha yakın bağlar kurmak ve ortak projelerde başarı elde etmek adına olumlu bir iletişim atmosferi yaratıyor. Hayal gücünü kullanarak yaratıcı projelere yönelebilir ve sanatsal faaliyetlere katılabilirsin. İletişimde anlayışlı ve empatik bir tavır sergilemek, ilişkilerin güçlenmesine katkı sağlayabilir. İletişimdeki gücünü, öğrenmeye olan açıklığını ve yaratıcılığını birleştirerek, hem kişisel hem de profesyonel gelişimine pozitif bir katkı sağlayabilirsin. Yay ve yükselen yay. Bu hafta, maddi konularda beklenmedik fırsatlarla karşılaşabilir ve bu fırsatları değerlendirerek finansal durumunu iyileştirebilirsin. Gelir kaynaklarını gözden geçirme ve yeni kazanç kapıları aralama fırsatın olabilir. Maddi hedeflerine odaklanarak, disiplinli bir planlama ve kararlı bir çaba ile başarıya ulaşma potansiyeline sahipsin. Oğlak ve yükselen Oğlak. Kendi kişisel potansiyelini ifade etme ve güçlenme konularında önemli bir dönem. Bu hafta, hedeflerine odaklanma ve istediğin değişimleri gerçekleştirme konusunda güçlü bir motivasyon hissedebilirsin. Cesur adımlar atarak, yenilikçi projelere girişebilir ve kendi yeteneklerini daha etkili bir şekilde kullanma şansını elde edebilirsin. Kova ve yükselen Kova. Bu dönemde, içsel bir yolculuğa çıkma ve ruhsal potansiyelini keşfetme fırsatın var. Yaratıcılığını ve duygusal zekanı kullanarak, içsel dünyanda derin bir anlayış geliştirebilir ve kendini daha derin bir düzeyde ifade etme şansını değerlendirebilirsin. Uranüs'ün olumlu etkileşimi, beklenmedik ve yenilikçi düşüncelerle karşılaşmana ve içsel keşifler yapmana destek olabilir. Balık ve yükselen balık. Sosyal çevrende beklenmedik fırsatlar ve heyecan verici gelişmelerle karşılaşabilir, grup projelerine katılabilir ve ortak hedeflere odaklanabilirsin. Sosyal çevrende beklenmedik değişikliklere açık olmak ve bu değişiklikleri olumlu bir şekilde yönetmek yerinde olabilir. Sosyal becerilerini kullanarak topluluk içinde daha fazla etki yaratma şansını değerlendirebilirsin.